Niğde kent merkezine yaklaşık 7,5 kilometre mesafede yer alan Uzandı Vadisi, doğal güzellikleriyle ziyaretçilerinin ilgisini çekiyor. Gebere Barajı'ndan başlayan ve Yeşilburç Köyü'nde sona eren Uzandı Vadisi, doğa severlere eşsiz bir yürüyüş rotası sunuyor. Vadinin çeşitli noktalarında yılın belli dönemlerinde yoğunlaşan şelaleler ve vadinin içinde devam eden akarsu, ziyaretçilere doğayla iç içe olma fırsatı veriyor. Zondi Vadisi olarak da bilinen Uzandı Vadisi, geçtiğimiz günlerde 40 kişilik bir grupla ziyaret edildi. Aksaray Dağ Arama Kurtarma ve Doğa Sporları Kulübü ile Niğde Doğa Aşkı Buluşturuyor Kulübü üyeleri birlikte doğa yürüyüşü gerçekleştirdi. Uzandı Vadisi, doğa severlerin ilgisini çekmeye devam ederken, ziyaretçilerin doğal güzellikleri koruma ve çevreye duyarlılık konusunda daha bilinçli olmaları gerektiği de vurgulanıyor.
Bugün 10 kişiyle ADAS grubuyla beraber yürüyüş yaptık. Birlikte yürüdük. Hem de Niğde'nin tanıtımına da katkıda bulunmuş oluyoruz ve müthiş bir dopingle haftaya başlamış oluyoruz. Doğa yürüyüşü bağımlılıktır. Bir kere alıştınız mı devamı mutlaka gelecektir. Çok şanslı bir yerdeyiz. Ben Niğde'ye gelinceye kadar Niğde'nin bu kadar bakir güzelliklerinin olduğunu açıkçası hiç farkında değildim. Niğde'ye taşındıktan sonra Niğde'yi daha çok sevdim. Özellikle Akdeniz'e yakın olduğu için mi bilmiyorum, Çamardı tarafı. Ama bugün yürüdüğümüz rota da çok müthişti. Hiç beklemediğim güzellikteydi. Özellikle şelaleleriyle muhteşemdi Zondi Vadisi. Tüm doğa severleri bekleyen bir yer diyebilirim.
Burada bir Zondi Vadisi var. Benim küçüklüğüm burada geçtiği için bu vadileri unutamadım. İlk görev yerim de Ovalıbağ. O yüzden ekip lideri olarak buraları ekibimizle beraber arkadaşlarla da ben istatistik yaptım. Hakikaten çok beğendiler. Haftaya tekrar gelmek üzere sözleştik diyelim. Ülkemiz cennet. Bunun değerini bilmemiz gerekiyor. İşte en büyük derdimiz bizim çevre bilincine şey yapmamız lazım. Her atılan çöp bize salatalık, domates, içme suyu olarak geliyor. Bunun bilincinde ve dimağımıza kazınırsa bu hakikaten yaşanabilir bir memleket olacağını düşünüyorum.
Gebere barajından yola çıkarak Yeşilburç'a kadar olan vadiyi yürüdük. Yer yer şelalelerin olduğu ve tabiatın da uyandığı bir dönemde muhteşem bir yürüyüş yaptık. Aksaray'dan gelen arkadaşlar ve Niğdeli ekip hep birlikte doğanın tadını çıkarttık. Niğde bu anlamda trekking ve doğa sporları anlamında bu işe meraklı veya meraklı olmayanlara çok büyük imkanlar sunan bir memleket.
Niğde'nin dağları, çevresi malum. Bir tarafta Aladağlar, bir tarafta Bolkarlar, diğer tarafta Melendiz silsilesi. Her tarafıyla turistik ve sportif alanlarla ün yapmış bir ilimiz. Fakat Niğde bu anlamda daha fazla değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Bugün Aksaray'dan buraya geliyoruz. Yaklaşık olarak 40 kişiyle bu bölgeye geldik. Oldukça beğendik. Çok güzel bir rotaya sahip, çok güzel bir florası var. Zaman zaman biz zaten periyodik olarak bu tür yerlerde faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Niğde bu bakımdan gerçekten doğa sporlarına çok uygun bir alan olduğunu gördük. Burada ilk kez yürüdüm dediğim gibi. Oldukça çok güzel alanı var. Yani doğası çok güzel gerçekten. Buraya gelmek isteyen herkese şiddetle tavsiyemdir açıkçası. Özellikle beni bugün üzen şeylerden birkaç tanesi yerlerde çok fazla sayıda çöp görmüş olmam. Yani doğa bize gerçekten büyük bir armağan. Buraları korumalıyız, sahip çıkmalıyız çünkü sadece biz değil, bizden sonraki kuşakların da buradan faydalanma hakları var. O yüzden lütfen doğamızı koruyalım diyorum, sahip çıkalım diyorum.